Merhabalar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Görüşemedik yine. Bir süre görüşemedik. Ee, yine benim suçum. Gerçekten yine benim suçum. Ama ama gerçekten yani Haziran öyle bir aydı ki ben en ufak bir fikrim yok nasıl geçtiği hakkında. Ya böyle o kadar fazla evde yalnız kalmadığım dönem oldu ki hani işte arkadaşlarım geldi, bende kaldı. İşte ailem bir ara İstanbul'a geldi. Aybike geldi. O oldu, bu oldu. Kuzenim doğum yaptı falan filan. Böyle hani sürekli ama sürekli böyle bir şeyler vardı. O yüzden sonuç olarak koyamadım video. Ama şu anda bugün buradayız. Şu an akşam sekiz falan saat e, ya da bilmiyorum dokuz falan da olabilir. Bugün gerçekten inanılmaz kötü bir gündü. <laughs> Biliyorum çok alışık değiliz benim böyle bugün çok kötü bir gündü falan dememe. Ama bugün reglimin ilk günü ve gerçekten inanılmaz ağrım vardı, inanılmaz halsizdim, inanılmaz modum düşüktü. Zaten geçtiğimiz iki günde ben kendi ruh halimden ve böyle hani vücudumun böyle bir hani oğlum ne yapıyorsun falan demesinden ben anlamıştım böyle bir bokluk çıkacağını. O gün bugünmüş ve oldu yani. O yüzden bugün böyle full evde hani işte yarı online yarı offline olup işte yattım ettim. Bir ara ağladım. Bir ara sıcak su torbası Apranax ikilisiyle böyle derin bir ilişkiye girdim falan. Neyse sonuç olarak şu anda buradayım. Zaten farkındaysanız bu hareketlerim falan çok böyle hızlı çevik değil yani. Hani böyle biraz hafif bir avellik var üzerimde. Ama umuyorum ki hep beraber bu video boyunca bunu böyle üzerimden atıp daha güzel şeyler yapacağız yani. Biraz makyaj yaptım yani. Rimel falan sürdüm işte. Dedim birazcık daha böyle kendimi beğenirsem daha rahat ederim falan filan dedim. Bugün gerçekten çok saçma sapan şeyler yedim. Yani böyle sağlıksız beslenmedim de böyle saçma sapan şeyler yedim yani. Hiç böyle doğru düzgün ana yemek falan yemedim yani. O yüzden şu anda normalde sabah kahvaltısı olarak kendime bir tane tavada pizza tarifi bulmuştum. Onu yapacaktım. Ben normalde bu arada pizza seven bir insan değilim, tamam mı? Ama bu tarifi görünce dedim ki evde pesto sos var, kaşar var, o var, bu var. Dedim ki yani bence kendim yaparsam malzemelerini bol bol koyabileceğim için severim. Çünkü genelde benim dışarıda pizza sevmememin en büyük nedeni bu oluyor. Çünkü bol malzemeli olmuyor pizzalar ve gerçekten dünyanın parasını veriyorsunuz yani. Evet, o yüzden şimdi gideceğiz, bir pizza yapacağız. Akşam canım tatlı çekerse ki çekecek çok büyük ihtimalle. Böyle bir gece tatlısı falan filan da yapabiliriz diye düşünüyorum. O zaman size Tek Yaşama Günlükleri sekizinci bölüme hoş geldiniz diyorum. Buyurun mutfağa geçelim. Yani şu iki metre ileriye bakın şuraya. <laughs> Çok komiyim. Şimdi bu tarifi bu arada ilk defa deneyeceğim. Ee, hiç de bilmiyorum yani gerçekten nasıl olacak, nasıl edecek. Ama bakalım, deneyeceğiz. Şöyle bir kap çıkartayım hamuru yapmak için. Allah ne kadar güzel duruyor ya. Oha, oha. Çok fantastik durmuyor mu? İki gün evde kalınca ben. İki gündür de evde değilim bu arada, dışarıdaydım ama neyse. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben her seferinde bu tarifleri yaparken en büyük sıkıntım ne biliyor musunuz? Hem kendime hem böyle tarifi yaptığım şeyi size aynı anda gösteremiyorum.
Ee, çünkü böyle yani burayı çekersem sadece ben çıkmıyorum bu sefer. Ama beni görmenizi daha çok istiyorum. <laughs> O yüzden buna yapacak bir şey yok. Ee, her konuda, gerçekten her konuda kendimi sürekli açıklama ihtiyacım, sürekli böyle şunu neden yaptım, bunu neden yaptım falan söyleme ihtiyacım gerçekten bazen inanılmaz bir hal alıyor ya. Neyse, bir tane yumurta kırıyoruz. İki yemek kaşığı yoğurt koyacakmışız. Yani bazı tariflerde iki ve gösteriyordu, bazı tariflerde üç gösteriyordu. O yüzden ben böyle dolu dolu iki yemek kaşığı koymaya karar verdim. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Zeytinyağım da bitmiş ya. Aybike eve gelemedi ki doldursun işte. Aa, tam bir yemek kaşığı çıktı. Bu yetecek mi ya? Yeter mi bu kadar ya? Bir yemek kaşığı zeytinyağı olsa ne olur, <laughs> olmasa ne olur? Bu ne? Yani varla yok arası bir şey oldu. Geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Allah'ım yarabbim. Şimdi kuzenlerim bende kalmış, tamam mı? Ee, ondan önce de işte arkadaşlarım falan bende kaldığı için böyle bir hafta falan filan ev böyle kirlendi. Yani ama çok normal. Hani elli metrekare ev zaten. elli elli beş metrekare ev. Tabii ki kirlenecek yani. Tabii ki böyle toz toplayacak, o olacak, bu olacak falan filan. Ama ben böyle şey yaptım. Şeyler gitti. İşte en son evde yalnız kaldım yani en nihayetinde. Ev böyle dağınık, pis bilmem ne falan filan. Evi toplamaya başladıktan sonra bir ağladım. Ama bir ağladım. Ya görmeniz lazım. Allah kahretmesin ya. Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Ama deli gibi ağlıyorum. Yani böyle örnek veriyorum şey gibi düşün hani şuralar falan full açıktı, tamam mı? Ya koltuk açıktı böyle çünkü orada yatmıştık etmiştik falan işte. Yatak odası aynı şekilde, nevresimleri dağınıktı bilmem ne falan filan. Ben böyle bunların hepsini toplarken ağlıyorum. İşte ben diyorum hiçbir şeyi doğru düzgün toplayamıyorum. Bu ev sürekli pis. İşte inanamıyorum. Ben şimdi burayı toplasam bile işte yerler pis kalacak. İşte yok efendim buzdolabının içi de pis, tuvalet pis bilmem ne falan filan. Oysa ki öyle bir şey yok bu arada yani. Pis falan değil hiçbir yer. Hani tabii ki kirlendi de yani toplayacağız, temizleyeceğiz, geçecek yani. Zaten bana böyle şey oluyor bu arada. Ben gerçekten o regl öncesi duygu değişimlerini çok çok yoğun yaşıyorum. Ve zaten bana böyle o hinti veren şey şey oluyor yani. Hani ben böyle baktım saçma sapan bir şey için böyle gerçekten ağlıyorum, sinirleniyorum, sinirim falan bozuluyor böyle. Modum falan aşırı düşüyor işte. Kimse beni sevmiyor, arkadaşım yok. Bunlar böyle geldiği anda kesin diyorum bak geliyor. Geliyor. Bir hissediyorum yani bir şey geliyor falan. Neyse nitekim öyle oldu. Zeytinyağından geldiğim bu konuyu kapatıyorum şu anda. Devam edelim tarife. Yarım paket kabartma tozu koyuyormuşum. E, bu kabartma tozunu, vanilini falan da bu arada almıştım. Hiç kullanamadım. Bilin bakalım neden. Fırınım yok. Israrla fırın almıyorum. Ya fırını da bu arada neden almıyorum biliyor musunuz? Fırını aldığım zaman şuraya koyacağım. Yani tezgahın burasına koyacağım, tamam mı? Tezgahın orasına koyduğum zamanda da tezgahta yer kalmayacak. Zaten küçük bir tezgah. O yüzden fırına almayı sürekli erteliyorum. O yani sebebi. Yoksa fırına bir garezim olduğu için değil ya da yedi yüz lira olduğu için değil. yedi yüz lira olmasının da biraz etkisi var ama esas ondan değil yani. Bunları şöyle bir karıştıralım. Birazcık da tuz ekliyoruz. Ben karabiber de eklesem ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Bana kalsa bu arada ben buna köriyle kimyon da eklerim de. Eklesem mi?
Ne olur ki? Evet, şimdi un eklemeye başlıyorum. Normalde diyor ki iki yemek kaşığı koyun. Ondan sonra kıvamına göre eklemeleri falan yapın diyor. Eyvallah kanka. Bir de böyle ele yapışan bir hamurmuş bu falan böyle. Hiç sevmem var ya gerçekten. Ben zaten bu arada hamurlu bir şeylerle uğraşmayı hiç sevmem. Gerçekten. Hani mutfakta böyle en yapmayı sevmediğin şey ne deseler gerçekten hamurlu böyle bir şeyler yani. Elinize dokunduğunuz hamur ama yani hani şey hamur değil, böyle kek hamuru falan değil yani. Elinize dokunduğunuz hamurlar. İki yemek kaşığı buna o kadar yetmedi ki. <laughs> Yani o kadar yetmedi ki yani. Farkındaysanız ısrarla asla elimle yoğurmuyorum. <laughs> Yani bence oldu. Çünkü kıvamını tam olarak böyle gösteriyordu videoda. Ya bu arada beş yemek kaşığı un kattım. beş yemek kaşığı un katacaksam dışarıdan da pizza söylerdim. Şimdi tava olarak bu çok mu küçük kalır? Daha büyük tavayla mı yapsam bilemedim. Diğeri de bu. Bu böyle bu kadar. Bu <laughs> aynıymış. <laughs> Neyse ben bunu da yapacağım. Büyük olsun, ne yapayım. kırk yılda bir evde pizza yapmayı denemişim. Büyük yapayım bari. Ay bunu yağlamak gerekiyor. Mecburen dolduracağım zeytinyağını ya. Of. Ya what is this? Neyse artık bu hamuru tavada yapma aşamasını da göstereyim, o kadar da değil. Şimdi bunun altını biraz açtım böyle, herhalde bu biraz takılacak. Ondan sonra hamuru koyacağız. Bu arada bu sırada içine koyacağım şeyi gösteriyorum. Bir buçuk yemek kaşığı pesto. Bir tatlı kaşığı falan kadar da labne. Bunların ikisini iyice karıştırıp öyle koyacağım. Bu da salça yerine süreceğim taban olacak. Bence bayağı iyi bu arada. Yani yapıyorum zaten bu sporu arkadaşlar. Sadece hamurlu olaylarda sıkıntım var. Elime değmemek için her şeyi yapıyorum gerçekten. Biraz böyle bir takılsın. iki dakika falan. Bunu döndürsem bayağı tatlı olur. Nasıl döndüreceğim? Of, kırıldı her yerinden. <laughs> Çok iyi. Bunu çekebildiğim için aşırı mutluyum. Tamam. Şöyle kenarlarına da gelsin. Kaşar ekliyorum. En çok sinir olduğum şeylerden bir tanesi kenarlara kaşar koymamalarıdır dışarıda. O yüzden kenarlara da koyuyorum. Şöyle biraz hindi füme ekleyeyim. Sonra da birazcık daha kaşar. <laughs> Evet, şimdi bu kankayı bırakıyoruz. beş dakika sonra bir açıp bakarız ne durumda diye. Yine ben. <laughs> beş dakika oldu. <gasps> Şaka mı? Çok iyi. Çok... Ben gerçekten artık kendime hiçbir şey söyleyemiyorum ya. Tam olarak şurası Kırılmış bu arada, görebiliyor musunuz? Nereye kırıldığını bilmiyorum. Bu arada buna bu kadar umursamaz tepki vermemin sebebi şu. Benim başıma o kadar fazla böyle şey geliyor ki. Yani işte sakarlık olabilir, bir şeyleri kırmak, dökmek, işte benim yolda yürürken düşmem, işte yeni aldığım bir şeylerin kırılması, kaybolması, eşyalarımı bir yerde unutmam. Yani benim başıma o kadar çok böyle şey geliyor ki ben artık böyle şeylere karşı hissizleştim. Yani hatta bir ara, bu arada geçen hafta son kırk sekiz saatte başıma gelen şeyler diye aynı bu tarz olaylarla alakalı bir liste yaptım. Ondan sonra sildim o listeyi, telefonda durmasın, hani böyle bir enerji çekmeyelim falan filan diye. Yani annemler zaten full şey, <laughs> dua et kızım falan filan diyorlar böyle. Yani tam dua ediyorum ben zaten mesela eve her girmeden çıkmadan sonra mesela hep dua falan ediyorum ama bence bu bunun ötesinde böyle birazcık gerçekten şey var. Bilmiyorum, nazar mıdır nedir? Aziz Allah. Neyse, kapatalım bu konuyu. Şimdi servis yapacağım. <laughs> Ay hadi. Heh. Ay bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunun fotoğrafını çekip annemlere atmam lazım. Ben böyle atıyorum genelde çünkü annemle babam çok böyle mutlu oluyor <laughs> benim yaptığım yemekleri falan görünce. Bu arada saat şu an on buçuk. <laughs> Bu arada yani hamuru bayağı kalın oldu yani hani büyük tavada yapmamıza rağmen. Demek ki diğerinde hiç olmazmış. Çok güzel kokuyor. Hmm. Wow, bayağı iyi. Biraz tuzla karabiber lazım yalnız. Gerçekten bu işi yapıyorum bu arada. Tabii ki ne yapacağız? İzleyecek bir şey açacağız. Çünkü daha önceki on beş videomda falan söylediğim üzere yemek yerken beynimi aşırı böyle boşalttığım için ve hiçbir şey düşünmemeyi sevdiğim için ve gün içinde bir şey düşünmediğim tek an falan yemek yerken ve bir şey izlemek olduğu için bu böyle benim için cidden özel bir an yani, seviyorum bu olayı. Neyse ben bir yemek yiyeyim. Biraz kendime geleyim. Zaten daha iyi hissediyorum bu arada. İyi ki görüştük gerçekten. Zaten ondan sonra bugün çok doğru düzgün çalışmadığım için, çalışamadığım için daha doğrusu gece çalışacağım. Kahve falan yaparız. Belki yanına tatlı bir şeyler hazırlarız falan filan. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Yine ben. Allah. Düşüyorsunuz. Güzeldi bayağı yemesi. Keyifliydi. Neyse şimdi bir kahve yapacağım. Dolaba koyayım. Ee, o hazırda dursun. Zaten bir saat, bir buçuk saat sonra falan anca içerim. Bu bardaklarda yapacağım. Bunları aşırı seviyorum ya. Çok seviyorum bu bardağı gerçekten. Bu arada yeni bardak da aldım. Şunları. Çünkü bunun bu arada hani ben bundan iki tane almıştım ya. Hatta videoda uzun uzun göstermiştim. İşte hani çok beğeniyorum bu bardakları. Çok güzel, yeni aldım falan filan diye. Bir tanesi kırıldı. Geriye bu kaldı. Bu bardakları da yeni aldım. Bana bu arada Instagram'dan falan sürekli kahveyi nasıl yapıyorsun diye mesaj geliyor. Kahveyi şöyle yapıyorum. Yani çok basit bir şekilde yapıyorum aslında. Bugün filtre kahve kullanmayacağım. Nescafe kullanacağım. Ya öncelikle bol kahveli sevdiğim için Mesela işte şu kadar falan bir suyu, neredeyse yarısı kadar, belki yarısından bir parmak fazla falan. Bunu kaynatıyoruz. Nescafe'mizi alıyoruz. Bendeki tam tatlı kaşığı değil. O yüzden ben bundan böyle beş tane falan koyuyorum. Yani dört beş tane falan koyuyorum. Ben bol kahveli olmasını seviyorum yani. O kahve tadının daha yoğun olmasını seviyorum. Sonrasında şöyle bir şey yapıyorum. Asla bir yararı olmayan ama benim bu işin kilit noktası olduğunu düşündüğüm <laughs> bir şey paylaşacağım. Bunu böyle çok yavaş yavaş ve üstten dolduruyorum. Bakın. Tamam. Evet, sonra bunu karıştırıyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi bazen farklı farklı kahveler yapıyorum. Mesela bazen bunun içine bal katıyorum. Bazen mesela evde çikolata varsa biraz çikolata atıyorum falan filan. Ama yani yüzde doksan bu kahveyi böyle yapıyorum. Daha sonra böyle beş dakika falan burada dinleniyor. Buzluğa atıyorum. Buzlukta yani yarım saatte falan olabiliyor ama ben genelde bir saat falan bırakıyorum. Çünkü bu buzdolabının buzluğu böyle müthiş hızlı soğutmuyor. Daha sonra yine gösteririm ama genelde ben kahveye aromayı şundan veriyorum. Mesela işte bu yer fıstıklı muzlu, vanilyalı, bu bayağı güzel oluyor ama ben vanilya çok seviyorum o yüzden. İşte bunların kakaolusu var, kahvelisi var. Bunlar böyle farklı farklı var ve kahveye çok güzel bir aroma veriyorlar. Ben de üzerine böyle bol buz attıktan sonra bunlardan koyuyorum. Bu yüzden böyle gerçekten mesela vanilya şuruplu ice latte içmişsiniz gibi falan oluyor, örnek veriyorum. Pahalı yani, biliyorum gerçekten, o yirmi lira falan gerçekten ve saçma yani, beş yüz mililitrelik süt aslında. Ben onları hani gerçekten mesela tatlı yaparken kullanıyorum, işte krep yaparken, pankek yaparken, yulaf yaparken, her şeyi yaparken kullanıyorum. O yüzden böyle benim çok işime geliyor. Tek yaşadığım için bir de yani kolay kolay bitmiyor. Gerçi onlar dört beş günde falan maksimum tüketilmesi gerekiyor. Diyeceğim şey buydu yani. Bunu da böyle koyuyorum. Ay, size yeni aldığım buzları göstereceğim. Ama şu an değil yani, kahve yaparken, kahve hazır olduğunda. Merhaba. Uyuyakalmışım ya. <laughs> Hiç belli olmuyor. Kahveyi de buzlukta unutmuşuz. Bunu ben unutmuşum. Burada sizin bir suçunuz yok. Kabul. Çok aşırı şiş ve şey hissediyorum kendime. <laughs> Güzel hissetmiyorum genel olarak yani. Yarın da yani birkaç saat sonra kalkıp ofise gideceğim. O zaman ben bir yüzümü yıkayayım, nemlendiricimi süreyim, diğer kremleri süreyim falan filan. Ondan sonra da tekrar yatmaya gideyim. <laughs> Yarın acaba sabah tam olarak buradan mı açsam videoyu? Böyle şimdi kapatsam böyle, ondan sonra yarın sabah buradan açsam falan. Kesin bunu yapmayı unuturum yani. Neyse, deneyelim. Size şimdilik öpüyorum. İyi geceler diliyorum. Umarım gerçekten daha güzel hissederek kalkarım. Çünkü böyle hissederek kalkmak istemiyorum. Görüşürüz sabah. Yani birazdan. Hop. Oo. <laughs> Günaydın. Yaptım. Bir şey söyleyeceğim. Tamam, artık bu açılışı burada yaptığıma göre daha güzel bir yerde konuşmaya devam edebiliriz. Bir şu ışıltıma bakabilir misiniz gerçekten? Şu takılarıma. Şuraya da yine ayı yerleştirdim. Bir şey söyleyeceğim. Normalde sekiz buçukta kalktım ama şöyle bir şey oldu. İnanılmaz ağrım vardı ve kendimi gerçekten çok kötü hissediyordum.
Hemen bir tane sıcak su torbası hazırladım. Ne bileyim onu koydum, geçmedi. Yani şöyle diyeyim, saat böyle on falan olduğunda ben daha anca kendime gelebiliyordum. Hani bilmiyorum bunu nasıl çözeceğiz gerçekten bilmiyorum. Ama şimdi böyle giyindim, süslendim, böyle biraz kafam dağıldı falan. Bir tık daha iyiyim gibi şu an. Size hemen giydiğim şeyi göstereyim. O kadar bir şey giymedim bu arada ya. Hani duş alamadığım için. Bakın böyle bir üst giydim. Böyle arkası. Altında da artık yüz kere falan giydiğim yırtık e, pantolonum var. Şurada bir şey yok bu arada. Burası oturunca kemerin şey iz yaptığı için burası böyle şey oluyor, iz oluyor sürekli. Böyleyim. Çok seviyorum takı takmayı gerçekten. O kadar çok seviyorum ki böyle her gün ne bileyim böyle on tane falan yeni takı gelse hiç garipsemem ya, öyle söyleyeyim. Yani bir anda böyle bana uçsa hiç garipsemem. Evet, şimdi eşyalarımı hazırlayıp her şeyi halledip çıkacağım, ofise gideceğim. İnşallah ofiste çekebilirim ya. Çünkü artık ofiste utanmadan video <laughs> çekmeyi başarabilmek istiyorum ama bakalım, göreceğiz. Heh, tamam, evet şimdi oldu. Espresso seçiyorum.
Evet, sonra bunu buraya tak. Oldu.
Allah.
Bırakacaksın.
<laughs> Tamam.
Şunu alıyorsun. Şöyle bastırıyorsun.
Tamam.
Gücünle.
Tamam.
Öyle olmuyor çünkü. Bunu buraya takacaksın.
Sonra şuraya takıyorum.
Evet.
Alta bardağı koyuyorum değil mi?
Koy. Şuradan çift tek yazıyor ya. Çift tıkla, tek gelsin. Demle.
Sonra demle.
Evet.
Ha, tamam. <laughs>
Yalnız ben de öğrendim, öğretiyorum. Bakar mısın?
Perihan ablayla beraber <laughs> espresso makinesini kullanmayı öğreniyoruz. Ofiste soğuk kahve yapabiliyorum. <laughs> Mükemmel bir şey. Şimdi vanilya şurubumuz bile var. Allah'ım. Şimdi vanilya şurubu koyacağım. Aşırı eğlendim şu an. <laughs> Çok iyi. Kağıt pipetimiz bile var. Çok iyi. Oha. Bayağı iyi. Tamam, ama buna biraz daha buz eklemem lazım. <laughs> Tamam. Size dışarıda ofiste takıldığımız yeri göstereyim. Bakın. Maslak çok enteresan. Burası da terasımız. Bugün çok çalıştım. O yüzden kahve içiyorum şu anda. Ama yok, şaka maka bir yana sabah çok kötüydüm yani. Şu anda da bayağı başım ağrıyor. Ya düne göre daha iyiyim ama full, full, fullün full okey de değilim yani. Şimdi ben bir toplantı yapacağım. <laughs> Tekrar updatelerim sizi. Happy Hour'da. Sen şaka mısın?
Tamam.
Allah'ım bebiş. <laughs> Ay ofiste bayağı oturduk ya. Saat dokuza falan geliyor. Yeni çıkıyoruz ofisten. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten aşırı keyifliydi. İçeride hala insanlar olduğu için çok bağıramıyorum ama bayağı keyifliydi. Çok güzel oturduk ya. İyi geldi yani. Bir de ben iki gündür falan çok sosyalleşmediğim için. Yok lan, iki gündür değil. Dün değil, ondan önceki gün sosyalleşmiştim ben aslında. Neyse, iyi geldi ama. Eve geldim. Bir şey diyeceğim, saat on falan oldu. Yani dokuz buçuk falan şu anda saat. Bayağı geç oldu. Hiç bu kadar duracağımı düşünmemiştim ofiste. Ama durdum yani. Çok fazla bir şey çekemedim bu arada, farkındayım. Ama şimdi TikTok'ta böyle, böyle benimle bir gün konseptinde bir şey çekmeye çalıştım. Ama böyle hani videoları böyle kesit kesit çekip e, üzerine voice over yapıyorsunuz ya, öyle bir şey yapmaya çalıştım. Ya böyle bir sürü farklı şey deniyorum yani. Genel olarak böyle, bilmiyorum, her beğendiğim konsepti deniyorum genel olarak her yerde. O yüzden de onu yapmaya çalıştım. Hem onu yaparken hem YouTube videosu çekmek böyle çok kolay olmadı. Bir de Onu da konuşmadan çekebiliyorum. YouTube videosunda insanların yanında konuşmam gerekiyor sürekli. O yüzden böyle aşırı yapamadım yani. Utandım gerçekten. Çok insan vardı. Ama yine de biraz çektim ya. Olmuştur bence diye düşünüyorum. Acaba şey düşündüm. Hani bir kahveciye gidip çalışsam mı falan filan diye düşündüm. Ondan sonra dedim ki yani Halil, Halil hali hazırda böyle uzun süredir ertelediğim bir planlama vardı. Ee, onu yapabilirim bugün diye düşündüm. Bir de böyle birazcık gerçekten hani hazır daha iyi hissediyorken evde biraz hani vakit geçireyim, oturayım şimdi dışarıda çünkü midem falan biraz kötü oldu bugün. Olmazsa ben normalde videoyu bugün bitiririm diyordum. Yarın da mı devam etsek? Çünkü yarın büyük ihtimalle dışarı çalışmaya falan çıkarım. Böyle yarın ne yaparım Allah hiç bilmiyorum ama. Neyse yarın da devam ederim ya. Yarın da biraz konuşalım. Ben böyle tam şeyimi alamadım yani. Böyle birazcık daha konuşalım, görüşelim yani. Ee, ben dışarı çıkıyorum. <laughs> Ya şöyle oldu. Benim çok uzun süredir görmediğim bir arkadaşım vardı. O da burada oturuyor. Bayağıdır görüşmüyorduk ve şimdi görüşmezsek bayağıdır görüşmemeye devam edeceğiz. Burada yatağım toplu değil, kusura bakmayın ama evden sabah nasıl çıktığımı biliyorsunuz yani. Onunla görüşeceğim. Bir kahve içeceğiz. Ondan sonra da eve gelip işlerimi halledeceğim. Bence çok güzel plan oldu. Çünkü evde böyle hemen aşırı da oturasım yoktu. Ben az önce video çekerken büyük ihtimalle tam tersini söyledim ama aslında gerçekten oturasım yoktu. <laughs> Yani ne bileyim böyle gün içinde çok fazla dışarıda olunca dışarıda olmaya devam etmek istiyorum. Ya böyle hani ya işlerimi halletmek için ya böyle birileriyle görüşmek için falan. Neyse o yüzden güzel oldu. Altımı değiştirdim. Siyah tayt giydim. Şimdi bu şekilde çıkacağım. Nasıl giriş? Çok iyi. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Ama çok iyi oldu. Bayağıdır görmüyordum. Buluştuk, ettik. Bayağı o kadar çok konuştuk ki. O kadar çok konuştuk ki bir buçuk saatte hiç telefonu elime bile almadım yani. Gerçekten sürekli neyi neden yaptığımı ya da yapmadığımı açıklamaktan vazgeçmem lazım. Ev bayağı dağınıktı ya. Ya bayağı dağınık değilmiş bu arada. on dakikada falan topladım yani. Ya tabii süpürmedim, silmedim bir yerleri ama topladım yani genel olarak bir düzenli gözüküyor şu anda. Belki yarın böyle bir süpürge falan açarım, güzel olur çünkü tozlanmış biraz. Onları yaptım. Ev böyle gerçekten biraz daha düzenli gözüktü gözüme, daha iyi hissettim kendime. Bir tane çürümeye yüz tutmuş bir muz var evde. O yüzden yarın sabah kahvaltıda yapacağım şeyi falan buldum, böyle güzel <laughs> oldu. Bayağıdır yapmak istediğim bir şey vardı. Sırayla söylemiyorum ama ne olduğunu. Şimdi bir işle alakalı yapmam gereken bir şey var. Onu yapacağım. Evet. Yeterli. Dostlar, güzel insanlar. Ben aşırı yoruldum ama bayağı yoruldum. Burada bugün başım çok ağrıdı ya. Kahve içtikten sonra ve bir tane aperol içtikten <laughs> sonra geçti ama ağrıdı yani. O yüzden şu an çok uzatmadan yüzümü temizleyeceğim, duşa gireceğim ve sonra yatacağım. İyi geceler. Yine dünküyle aynı yerde kapatıyorum. Mükemmel bir prodüksiyon gerçekten. Aynam kirli. Gözüm bulanık gözüküyor.
Merhabalar. Aba bir dakika telif yiyeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben iyiyim. Ya of çok süper değilim. İçimde bir şey var. Bir yorgunluk var. Bir durgunluk var. Emin değilim. Böyle garip hissediyorum biraz. İyiyim yani. Genel overall baktığınızda iyiyim aslında. Sadece şey böyle bugün full işte işlerle falan uğraştım. Bir iki tane toplantıya girdim falan. O arada çok fazla bir şeyler hazırlayamadım. İşte hani pestolu pizza yapmıştım ya. Ondan böyle ara ara atıştırıyordum ben zaten. Ondan biraz yedim. Şu an yani saat böyle üç falan ve yine de açım yani. Demiştim ya evde bir tane çürük muz var. O yüzden ne yapacağımı biliyorum yarın kahvaltıda falan filan demiştim. Kahvaltı gibi olmayacak çok ama canım çok tatlı bir şeyler çekiyor zaten. O yüzden muzlu bir pankek yapacağım şimdi. Bir onu yiyeceğim. Onu yedikten sonra kendimi daha iyi hissederim diye düşünüyorum. Çünkü yani genel olarak yemek yemek bana iyi geliyor. <laughs> Yani ondan sonra birazcık akışına göre bakarız. Ya bugün açıkçası çok fazla akşam için falan bir plan yapasım yok. Normalde şey etkinliği var bugün. Red Bull'un bir tane Unlock diye bir etkinliği var. Böyle bir sürü farklı farklı mekanın D J'leri falan böyle geliyor ediyor. Neredeydi? Mecidiyeköy'de bir yerde, hatırlamıyorum mekanın adını. Normalde oraya gitmeyi düşünüyordum ben. Ee, hem cuma hem cumartesi etkinlik. Ama bugün gitmekten vazgeçtim galiba ya. Yani ya yarın için bir planım var. Yarın böyle karşıya geçeceğim. Çünkü TikTok'tan tanıştığım biriyle buluşacağım. <laughs> Duru bu arada, Duru Yamaner. TikTok'ta böyle günlük vloglar falan filan paylaşıyor ama hani karakter olarak benden o kadar farklı bir insan ki hani böyle aşırı sessiz, sakin, dingin falan filan, çok böyle öyle bir ses tonu konuşması falan, çok öyle bir insan. Daha önce Duru benim bir tane videoma yorum yapmıştı. Hatta ben aşırı şaşırmıştım, böyle nasıl yani falan demiştim. Bunu daha önce bir tane vlogda anlatmış bile olabilirim bu arada. Bahsettiğimi sanki hatırlıyorum. İşte oradan böyle bir şey kesin tanışmamız lazım falan muhabbeti olmuştu ama bu dediğim olay belki iki ay önce falan. Yeni kısmet oldu. O yüzden yarın öyle bir plan yaptık gibi bakalım. Öyle, hadi mutfağa geçelim. Beş adım atıp. Her seferinde aynı espri yapmaktan sıkılmıyor musun Şavkay? Hayır, sıkılmıyorum. Pankek için bu arada çok şey bir tarifim yok. Hani bildiğim falan bir tarifim yok. Birazcık böyle kafadan yapacağım ya, öyle söyleyeyim. Kıvamına göre falan karar vereceğim yani. Bu eciş bücüş şey muzumu alıyorum artık. Doğru düzgün ağı gitmiş, vağı kalmış. Bu arada bir tane de yumurta koyuyorum. Birazcık un koyayım. Kıvamına bakacağım. İki yemek kaşığı un koydum. Biraz bence toparladı gibi. Süt ekleyeceğim şimdi. Bu tarifin esas kilit noktası burada bu vanilyalı sütü kullanmamız bu arada. Çünkü tadını bayağı güzel etkiliyor. Artı bir de muz zaten halihazırda olgun olduğu için güzel bir combo olacak yani. Normalde çay bardakları bu arada yüz yüz elli mililitre arasında değişiyor. Büyük ihtimal şu an bu böyle yüz yirmi beş mililitre falan diye düşünüyorum. Birazcık fazla süt koymuşum. O yüzden birazcık daha un ekliyorum. Bu arada hamurlu şeyler yapmayı sevmiyorum deyip <laughs> gerçekten iki gündür hamurlu şeyler yapıyor olmam. <laughs> Birazcık kabartma tozu ekleyelim. Zaten yarım paket vardı. Ben bu yarım paketin tamamını koyuyorum. Şu an vanilin eklemek ve eklememek arasında çok kararsızım. Eklesem mi? Az bir şey ekleyeyim ya. Şey kadar ekledim yani, böyle bir silme tatlı kaşığı falan ekledim vanilini yani. Çok az bir şey tarçın ekleyeceğim. Bakın kıvamı böyle.
Sıvı olmasında bir sakınca yok bu arada ya. Daha fazla un eklemek istemiyorum. Şöyle şu kadar tereyağı koydum. Bu kankayı iyice yaydıralım. Bunun altını iyice kısıyorum. Ben böyle e, küçük küçük bir sürü pankek değil de büyük büyük olmasını daha çok seviyorum. O yüzden böyle küçük bir kule yapmak istiyorum şu anda. Şöyle şişko bir pankekimiz olacak. Böyle böyle bunu sabaha kadar yapacağız. Sonra hamurlu şeyleri niye sevmiyorsun? Ya hamurlu şeyleri seviyorum. Hamurlu şeyleri yapmayı sevmiyorum. Neyse, güzel olacak hissediyorum. Bu arada ben normalde bunun arasına böyle fıstık ezmesi ya da çikolata falan filan da koyuyorum. Ama bugün öyle hissetmiyorum yani. Bugün tek o pankekin tadı gelsin. Ben üzerine böyle fıstık ezmesi, bal falan dökeyim istiyorum. Biraz böyle balon balon olmaya başladıktan sonra çevirdim. Bu arada ilk pankekin günahı olmaz der ben. Ben derim ilk pankek günahı olmaz diye ama bu zaten böyledir yani, ilk pankeke şey yapmayacaksınız böyle. Üzülmeyeceksiniz ya, onun tipi kötü olabilir. Çok yağ koymuşum bu arada. <laughs> Biraz fazla yağ koymuşum. Neyse. <laughs> Evet, bu arkadaşı iki evet bir hayırlı uğurluyoruz. Sıradaki hoppa. Ben bekleyemiyorum. Öyle bir sıkıntım var. Tamamen baloncuk olmasını bekleyemiyorum. Canım sıkılıyor. Ay çok heyecanlı. Kendi evimde kendime ilk defa pankek yapıyorum. Aşırı şey değil mi böyle? Bir an yaşamıyor muyuz şu anda? Ya ben yaşıyorum. Siz de benimle beraber yaşıyorsunuz. Evet. Bilemedim kaç yolu var ama var. Hoppa. Kız var ya. Yapıyorsun bu sporu. Yapıyorsun. Yapıyorsun. <gasps> Bu ne? Tontik. Gel kanka. Gel kankacığım. Hadi canım. Hadi abicim. Hadi, hadi güzelim. Tahminlerime göre bundan şu an bu dördüncü. Galiba bundan altı tane çıkacak. Attamale, atattamale, attamale, atat. What kind of tamale do you like? Hmm, the hot kind is what I like. Hadi. <gasps> Şu tontiklere bakın. Çok tatlılar. Şimdi bence bana dört tane yeter ama bu da durmasın yani. Bunu yapayım, dolapta dursun en kötü. Bu kankiler ekstra. üç tane fazladan çıktı. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada yirmi dakika falan sürdü yani. Gerçekten siz kaç dakikada izlediniz bilmiyorum ama. Ya bu ne? Sen nesin? Bu arada üzerine birazcık balla döktüm. Çünkü şey fark ettim. İçine bal koymadım. Yani şekerli vanilin falan koyduk yani. Öyle şeyler koyduk şekerlendirecek şeyleri. Ama bal koymadık. O yüzden üzerine bal döktüm. Bir şey değil mi? Ya kardeşim bir kere de yanıl be. Bir kere de yanıl be. Bir kere de bir yaptığım bir şey lezzetsiz olsun be. Allah korusun olmasın. Allah korusun. Yarım saat falan e, Stranger Things'in ikinci partını izleyeceğim. İlk bölümünü. Aa, çok heyecanlandım. Biraz böyle takılacağım. Daha sonra tekrar görüşelim. Merhabalar, update zamanı. Gördüğünüz üzere üstümü değiştirdim çünkü e, app'in sosyal medyası için bir tane video çekmem gerekiyordu. Onu çektim. Şimdi onu editleyeceğim. Ondan sonra işte bir onu yükleyeceğim falan filan. Ya o kadar fazla şey arka arkaya geldi ki böyle uzun iş falan olarak. Yani ben nasıl desem, zor iş değil ama uzun iş vardır ya, böyle vakit alan iş vardır ya. Çok böyle onlar üst üste geldi. O yüzden böyle hiç planladığım gibi hani ne dışarı çıkabildim ne edebildim.
Saat şu an yedi falan. Ne bileyim mesela sekize sekiz buçuğa dışarı çıksam, kahve içsem, saat mesela on buçuk on bir gibi dönsem o arada acıkacağım ve yemek yemeyeceğim falan, mesela kahve içeceğim. Sonra döndüğümde mesela aç mı olacağım falan. Hani böyle çok aptal bir saate denk geldik. Hiç bilmiyorum. Bakalım. Emin değilim. Dosti dostikler. Ben e, dışarı çıkmaktan vazgeçtim. Yani daha doğrusu zaten geç oldu. İstemiyorum artık bu saatten sonra da çıkmak yani. O yüzden bugünü evde geçireceğim. Böyle uygun gördüm açıkçası. Şimdi de kahvem vardı. O gün içememiştik ya, hani yapmıştım, içememiştik o <laughs> kahveyi. Size birazcık şov yapayım. Geçen gün bunu yaparken TikTok'ta çektim bu arada. Yuvarlak buzları kullanacağım. Evet, günün devamında çok enteresan bir şey yapmayacağım için yani en fazla yemek hazırlayıp yemek falan filan yerim. Ve gerçekten kendimi çok yorgun <laughs> hissettiğim için bu videoyu, yani bu vlogu burada kapatalım diyorum artık. üç gün oldu. Düşündüğümden daha fazla evde geçen bir video oldu ama ben zaten böyle aşırı hani evde böyle beraber <laughs> yaşıyormuşuz gibi sizi sürekli updatelediğim falan düzeni seviyorum yani. Dışarıdayken çekmeyi seviyorum da evde, evde olmanın da keyfi farklı. Bu arada Perşembe günü ya da Cuma günü ikisinden bir tanesinde Ankara'ya gidiyorum. Ankara'da vlog çeker miyim bilmiyorum bayramda. Çünkü bayramda çok bir şey yapmıyoruz genelde. Belki böyle üç dört ay sonra aile evinde vakit geçirdiğimde <laughs> nasıl olduğumu falan gösteririm. Komik olur. Yani ben biraz deliririm büyük ihtimalle ama komik olur. O zaman umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için keyifli olmuştur böyle izlemek. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.